Evet. Stranded Alien Dawn bölüm 8. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde şu dolapların birazcık sayısını arttırdım. Biraz da böyle gezdim, tozdum. En son böcekleri öldürdüm. Mevzular bitti diyebilirim. Yaz ayındayız. Yeni pencereler de yaptırmayı düşünüyorum kendilerine. Ama tabii adam lazım. Adam. Adam gelmiyor. Sinirlendim. Bana adam lazım. Adam da gelmiyor abi. 28'de burada şey var. Hoş değil. Ne yapabiliriz? Şey de yapamıyorum şimdi. Gidip scrap falan kazayım diyeceğim de. Scrap kazacak yer de yok. Şunu savage'latayım. Ne bileyim başka bakıyorum şöyle haritaya ama sanki yok gibi la. Oğlum harbiden yok lan. Abo. Kendi yakıtımı üretmem gerekiyor. Toxic ash mi? Ayda. Bu nereden çıktı oğlum? Böyle bir şey mi vardı? Hoş değil. Hiç hoş değil. Bakalım ne olacak? Toxic ash neymiş ya? Yeni mi geldi acaba? Tame güncellemesi geldi deniliyor Twitter'da, orada burada oyunu ama göremedim. Harbiden göremedim yani. Şunları toplayacak. De bunların hepsi hasta la. Şu Toxic ash bitsin ya. Zehirli kül yağıyor üstümüze arkadaşlar. Zehirli kül. Vallahi hiç umurumda değil. Ne yapıyorsanız yapın. Zehirli kül çıktı bu da başıma ya. Zehirli kül için herhangi bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Ne bileyim şuraya şöyle çatı mı yaptırsam? Bilemedim. Ya bir de bunu artık bir şekilde başlatabilmem lazım da şu zehirli atık beni çok korkutuyor. Zehirli atık yüzünden hiçbir şey yapamıyorum ya. Niye böyle oldu? Bu ne lan böyle? Oha. Ben buraya doğru bir sınırlarımı geliştirmek istiyorum ama geliştiremiyorum. İnsan vermiyor bana oyun ya. Hani bende bir hata mı var? Ben mi yapamıyorum bunu? Anlamadım ama insan vermiyor oyun. Gerçekten vermiyor. Kaçtır gidiyorum orayı araştırıyorum, burayı araştırıyorum ama bana verilen şey baş diyebilirim yani. Hiç kusura bakmayın, bildiğiniz bana baş veriliyor arkadaşlar. Palut gel sen de bunu savage'le bakayım. Çok uzağa gidiyoruz ya böyle. Buralarda falan yok mu? Bir ormanın üstüne düşmüş. Burada nest var. Yok herhalde ya. Bura bizim dağımız. Dağımızda bayağı taş varmış bu arada ha. Yok, bekleyeceğim abi bunları savage'lasın diye bekleyeceğim. Carter yakıt bul lan. Oğlum yakıt bulun ya. Bir tane yemeğe ben ne yapayım, bir tane yemeğe. Yakıt. Sen de çöp buldun. Sen kesin bu da çöp bulacak ha. Kesin bak bu da çöp bulacak. Ben biliyorum abi, ben biliyorum yani. Scrap çıkacak anca. Ya iyi durumdayız hani bir ton şeyi ayarladık ettik ama bilmiyorum, hoş değil. Sonunda şu toksik bulut dağıldı da toz. Ama burada bir nest var. Şu dağın tepesine düşen bir şey yok mu? Dağın zirvesi değerli. Yok abi, bakıyorum da yani. Aa. No. Palut hala gidecek de yatacak da.
Oho. Palut sıkıntıya girecek yakında, ben size diyeyim. Çok uzağa gönderdik bunu. Bu dağ olmasa şurada şu düzlüğe komple şöyle yerleşeceğim de yapamıyorum. Bu Samantha ablamız ölmeseydi iyiydi. Balonu da yapamıyorum ya. Şu araştırmayı yap lan Carter. Research. Araştırma ne yapıyoruz abi? Research. Fuel fermentation. Aha bunu yapacağım işte ya. Bu lazım bana. Ben bunu araştırıyormuşum zaten. Carter'ın araştırması çok mu kötü acaba ya? Oo, intelligent full la. Kanka sen git işini yap ya. Şunu ye falan diyemiyoruz mu? Git yemek ye ya. Palut sen de gel burada bunu yap. Palut hızlı araştırır. Palut'un 10. Kesin lan böcekleri. Şununla gidin avlayın. Ben ne yapacağım? Buraya yaprak biriktirip duruyor bunlar ya. Bu yaprağı ben ne yapabilirim ki? Kim geçti? Carter mı geçti? Carter sen de onu... Rita hadi la. Niye bunun canı yazmıyor? Ayda Rita'ya iki kişi saldırıyor. Gelin bakayım buraya. Saldırın. La buna saldırın ha. Sen git. Butcher. Palut. Sen bu Rita'yı tedavi etmen lazım. Heal. Palut'un onu yapması lazım. Yoksa Rita ölecek. Kan kaybından ölmesin Rita'cığımız. Rita. Rita dayan Rita. Tamam. Tamam. Nice. Birazdan bir de saldırı yeriz böyle sağlamından. Olur biter. Freezer. Fridge. Freezer. Çok büyük. Ah be. Dışarı yapsam nasıl olur? Bence problem olacağını düşünmüyorum ama gene de dışarı yapmamak lazım. Yapayım bakalım şuraları. Şunu da copy diyeceğim. Bir şey olur da düşerse hesabı. Böyle olsun bu da. Dışarıda kesilen şeyleri gelip koysunlar buraya yani, değil mi? Mantıklı. Palet! Carter, Carter döveceğim seni Carter. Çatı lazım mı acaba ya? Bundan bende bir sürü var la. Bundan yapak. Ha, yapmıyor. Şu araştırmanın bitmesi lazım. Palet bunu bir bitir la. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın. Nerede abi şimdi o? Production'da değil mi? Şunda mı yapacağız? Extract değil. Ama araştırdım, gelmedi bir şey. Fermentation barrel. Scrap. Sanırım buradan yapacağız da. Bunların ne farkı var anlamadım. Rita sen geç yatıyorsun. Yemeğini ye. Şunu halletsene. Tamam. Ferment. Liquid fuel. Forever abi. Forever. Çok girişe yapmış oluyorum bunları ama neyse, hadi buraya da bir tane yapılsın. Bunu da Queen'e falan yaptırırım. Bunlar neymiş la? Bunları... La oğlum uyuyor herkes. Kime saldıracaksın ki? Kime saldıracaksın yani? Bana bir anlatsana bunu ya. Uyuyan herkese nasıl saldırabiliyorsun abicim? Bana niye saldırıyorsun ayrıca? Bak şurada hayvanlar mayvanlar var. Bir sürü bir şey var, canlılar var.
Koyunu direkt hallettiler herif. Rita sen iyi durumdasın. Sen bunları bir kes versene. Bunları yıktırayım abi ya. Destruction. Bu da destruction. Şimdi iyileşecek koyun zaten. Carter'cığım gelip bunu dolduruyorsun. Yavrum öyle yok. Ne zamana çıkacak? Oo, sürecek gibi. Buraları artık freezer. Şunu da destruct. Yani şunu da destruct. Yaparlar ya freezer'ları. Her şeyim var. Kanka bu da forever. Yapılıyor tamam. Ne yapıyor lan? Oğlum buna hiç gerek yok. Ama ha yeni hayvanlar geldi. Bunları observe etsem ben birine. Ama şu an değil. Yatsın bakalım. Bir yatsın da şey yapacağım. Şunları yıkıp dolap sistemine geçeceğim. Hadi la kalkın la. Queen çok sıkıntılı. Bunlar da amma sürüyormuş ya. Kot. Shirt yapıyor mu? Yok. Bir shirt de yap. Shirt de yap. 4 tane shirt. 4 tane bundan. 4 tane bundan. Kafanıza göre değiştirin abi, ne diyeyim. Carter. Bunu niye yıkmıyorsun ya? Bunları bu arada copy. Vallahi dışarı koyuyor. Hey yavrum hey, burada bir sürü silikon melikon var. Queen ne yapıyor? Going sleep mi? Ona hiçbir şey diyemiyorum. Ya bunu kullanmıyoruz. Bunu yıkın abi. Boşa duruyor burada. Anlamadım oğlum, ne yapıyor bunlar şimdi ben? Ne yaptılar? Nereye düştü lan? Oo, dibime düştü. Severim. Neyse dur uyuyun da hadi. Çok uzağa koyduğum için gidip gelmiyorlar büyük ihtimalle ocağa. Bak burada bir şeyler var bir sürü. Bunlar da çok uzun sürüyormuş lan ama. Bende böcek az var. Biraz hunting, hunting, hunting. Senden mi çıkıyordu böcek eti? Ya sizi bir observe'lamak istiyorum ya. Şunu bir git observe'la. Carter yemeğini ye. Hatta bunu palet yapması lazım. Palet git şunu bir observe'la. Kanka observe. Gel Rita. Sen de şunu observe'la. Queen sen de gel bunu bir scrap'la. Carter sen de git şunu bir scrap'la. Böyle böyle. Böyle böyle yavaş yavaş. Aferin. Tamam Discovery. Ne eti verdiğini çözdük mü artık senin kral? Sen deri de verin. Tamam. Sen mi vereceksin acaba bana? Gypsy. Aynen kardeşim. Tamam. Hunt, hunt, hunt ve hunt. Bu kadar. Çünkü yakıt dediğin harbi 3-4 günde oluyor. Çok ya. Vur bakayım bunu, öldür. Dur. Onu kes. Ondan sonra. Hemen yenisine gidiyor ya. Nı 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 nı. Sen ne yapıyorsun? Repair shooting target. Hepsine vuruyor oğlum bu. Dur. Onu kes. Bunu kes ondan sonra. Rain.
Güzel. Böyle güzel. Umarım çok çıkıyordur. Azıcık çıkarsa var ya, vay halime. Mantarlarımı yedi hain. Yat kral. Ha, yemeğini ye. Havacıdan bir şey düşürememek demeyeceğim. Hiçbir şey demek istemiyorum. Sabah oldu mu? Oldu. Outdoor -4 mü? Indoor -3. Abo. Eksi çok. Sonbahar soğuk. Kanka böyleyse bunu kes. Kesmeden öbürüne öbürüne gidip durma. Queen sen de bak şimdi başlayacağım ha. Yap lan bunları. Bunları yap. Yap bunu da. Ha, doldur bunları. Ne kadar benzin çıktı acaba? Aferin. Rita sen onu vuramazsın gibime geliyor ama. Lan böcekler niye, uçan böcekler niye saldırdı? Sen de mi? Kral be. Palut gel bakayım. Hadi kral. Tamam. Kral kes bunları. Şimdi bu ne oldu? Expedition, Explore, Queen git bakayım. Kaç derece şimdi? -2 derece. Bunlar mümkün değil, bozulmaz. Ne, ne, ne. Git bakayım oraya. Aferin. Yakıt bulmuş abi. Abimiz bize yakıt bulup geliyor oraya. Hadi. Bu kadar süre niye gelmedi anlamadım. Aynen. Kanka hiç uğraşma. Refuel. Hemen gidiyorsun. Oil tanker. Queen. Yes. Neyse bir şey demiyorum. Space part mı? Spaceship jacket. Hey, en son herhalde buradan roket yapıp basıp gidiyor muyuz? Science. Advance. Ah, bunu şimdi ben nereme sokayım? Ne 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 ne. Sen ne yapıyorsun? Aferin, taşı bunları kral. Bunu da kesin bakayım. Yani şu büyüyü de öldürürseniz güzel olacak. Fuel. Aferin lan. Fuel. Ölecek la, hadi la. Queen'e helal olsun ha. Queen bu dolu mu? Queen bir daha gideceğiz. Oil tanker, liquid fuel 6 saat. Git bakayım. Queen hemen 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 hemen. Uyursun, yatarsın, bir şey yaparsın. Yemeğini de al. Git lan. Queen'den güzel bir haber bekliyoruz. 3. yıl 30. gün 19. saate gelmişiz. Vay be. 3 yıl. 3 yıldır buradayız arkadaşlar. Bir kaybımız oldu. O da en sevdiğim adamdı ya. Expedition under attack. The beast close. Fight. Aferin lan sana. Yaralandın ama böyle şeyler olur. Queen gelecek mi şimdi? Queen de sniper olur oğlum. Queen çat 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 vurur yani. Yemekler hep bozulacak. Carter seni göndereceğim bu sefer. Carter doldur bakalım bunu. Queen yatsın. Queen'e yazık. Carter going to sleep yok. Bakalım. 30 tane liquid fuel kalmış.
Hadi Carter, hadi Carter, hadi yavrum yürü. Bunları boşaltsalar ya. Bundan kaç tane çıkıyor? Oo, 68. Ha, store yazıyor. Ve kışa geçiş yapıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Yani bu şu demek. Isıtıcı kardeşlerimizin bir kısmını. Ya bunlar otomatik olsaydı iyiydi ya. Şunu da aç. Hatta bunların hepsini aç. Şu camları da aç abi. Oil tanker. Aferin lan sana. Gel. Burası da soğuk tabii ki. Buraları açalım. 4 tanesini açayım. Çünkü camlar açık yani. Hadi burayı da açın abi. Bunu da aç. Carter gelsin. Rita'yı mı göndersem? Rita'yı göndereyim değil mi? Bu oil işi güzelmiş ama. Kanka şunları bir taşıyın ya. Kanka gel bunu bir doldur. Carter bunu taşı. Gel bunu taşı. Expedition. Rita git bakalım. Rita değil de Queen mi gitse? Queen gitse. Na, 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 na. Manufacturing battery. Bataryamız bozuldu. Önemli değil ya. Şimdi içerisi sıcak. 13-15 falan yani. Böyle dengeleyeceğim işte ısıtıcılarla. 20, 22. Oğlum cam açık işte. 29 var. 29 var. 30 var. Açık işte lan pencereler. Nasıl bu kadar yükseldi burası? Bura 32. Tamam bunu kapat. Carter gel bunu taşı. Rita gel bunu taşı. Palet gel bunu taşı. Bir kişi ya. Bir kişi istiyorum. Bana bir kişi ver oyun ya. 5 kişi olayım. 6 kişi olayım. Bir insan evladı gelsin artık. Aferin gel. Onun da evini buraya mı yap? Yani buradan oluyor. Wall. Nereden kessem? 1, 2, 3. Üçer tane oda yapabilirim ya. Üçer tane oda yapabilirim. Bir agresif animal'ım eksikti. De, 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 başlayın hadi. Burası da boş kalsın. Yani böyle ideal bence. Animal attack. Aman tanrım. Olamaz. Nasıl savunma yapacağım? Bu ne terbiyesizlik. Başından yardım edin Queen abinize. Rita'da Allah'tan stun tabancası var da. Çözüyor Rita kardeşimiz. Şerefsize bak la. Gidin. Kes. Bunu da kes. Kim kessin? Rita. Rita kes bakayım bunları. No, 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 no. 5 mi? Oğlum bunlardan çıkmadı bile lan. Terbiyesiz. Ne, ne, neyse biz işimize devam edelim. Bir tane yatak. Hangisi var bende? Şundan var. Ne, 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 ne. Şurada bir tane atayım.
Bir tane hepsini buraya atacağız. Burada da nereden versem? Buradan mı versem sıcaklığı? Bir tane burada olsun. Bir tane kapının girişlerinde. Bir tane de burada olsun. Hadi bir tane de ortada olsun yani. Nedir? Işıkları attık. Pencere kaldı. Scrap metalden yapabilirim ya. Var. Şimdi her odaya bir tane atıyoruz. Böyle değişik değişik atalım. Tamam. Şimdi bunlara bir eğlence yeri yapacağız. Bundan yok mu lan hiç? Üzücü. Dart. Dart'a da yer yok. Tamam. Bundan bir tane oraya, bir tane buraya. Bundan da atalım. Hepsinin odasına bir tane atsam. Tamam mı? Sonrasında bunların hepsi odasına bir tane ufak dandik. Oh, çok büyük. Son. Gerek var mı aslında, böyle masa atıyorum ama. Metal çok ya. Ah, hepsinin odasına attık. Bunları da atalım birer tane. Nerede? Fair. Metal. Böyle girişi mi kapatır? Tamam. Buralara birer tane atabiliyorum. Seninki burada kanka. Sana sanki atmasak daha iyi gibi kral ama. Senin yok. Yok. Yapamıyorum. Şunun yüzünden yapamıyorum. Ya bunları dışarı taşımak istiyorum ya. Tamam, onu oraya taşı. Move. Dışarı taşıyalım işte ya. Aman yani. Şunu kardeşim biraz şöyle getir. Şunu da biraz şöyle getir. Neymiş? Cold. Common cold. Oğlum nasıl common cold olur ya? Anlamadım. Floor değil ya. Nerede? Masa. Hepsine bir tane masa atayım dedim de. Bunları da bir değiştireceğim yakında. Heh, yine olmuyor ki. Kanka sen buradasın. Koyun şunu bir taşı. Koy şunu da bir taşı. Bitti. Burada inanılmaz derecede şey var da bir expedition'a gitmeyelim mi? Expedition! Oil abi, net oil. Git bakalım, seni göndereyim bu sefer. Palet. Yemek mi yiyecek lan palet? Vay be. Kardeşim benim açlıktan ölmüş. Güzel olacak gibi ya böyle. Ya bir şeye benzeyecek en azından. Şu karşıda yaparsam sanırım yatak yok diye mi gelmiyor? Var diye mi gelmiyor? Anlayamadım. Kanka buraya bir şey konuluyor mu acaba? Yok. Buna sağ tıklayamıyorum. Tamam. Palet bas git lan. Yok, palet gitmiyor ya. İnat. Şu bir şey gelmişti buraya. Aha bunlar. Kaç tane deri var bakayım sende? 40 tane deri var. Vurun abi bunu. Oğlum sen niye yemek yapıyorsun ya? Senin olayın expedition. Git bakayım. Aa, sinirlendim. Buradan geldik. Buraya gömülüyoruz abi. İnanılmaz ağaç kesmem lazım benim. Kat. Bunları da kat. Burayı komple kat ya arkadaşlar. Palet ne bulacak bize? Blocked Queen mi? Ne demek lan o? Complete. Well done. Haydi Palut gel bakayım buraya. Seni bir daha göndereceğim. Oo, 90 tane getiriyorum. Bayağı getiriyorlar ha. Sıfır. Geldi. Palut doldur. Palut gidiyorsun. Oğlum burayı da çok güzel burası ya. Neyse bir explore yapalım bakalım da. Palut bir baksın orada ne var ne yok. Yemeğim var çünkü bunlar bozulmaz artık değil mi? Infinity. Tamam. Bunları da yıkıp dışarı yapayım ya. Buraya doldur. Garip.
Ne üretecektim ben ya? Ne üretecektim? Ne eksik bende? Bir şey eksikti. Aha, bundan yapsınlar abi. Forever. Tamam, araştırma. Ceketleri falan yapacak. Craft, craft. Tamam, sadece elektronik. Nereden yapılıyordu o şey unuttum ama. Exploration. I see rock formation. Git bakayım bir oraya. On cracked rock leads to dark cave. Some bones. Make no dislocation. Close entrance. Some rock forget about it. Diyor ki bir tane yarık buldum diyor. Taşlardan diyor içinde. Karanlık bir mağara. İçerisinde bazı kemikler ve cesetler mesetler var diyor. Ben de diyeyim ki kapat orayı gel, boş ver. Ne yapıyor lan? O kadar sürüyor muymuş? Vay be. Ne zaman gelecek? Geldi. Rita bunu bir doldur. Ha, tamam, şimdi doldurur. Rita git bakayım. Bir de Rita'yı göndereyim ben. Hey! Hey! A shooting star. Buraya mı gidelim yani? Gaijo! Gujo! Gujo'yu öğrenmişiz arkadaşlar. Rita, Gujo'yu öğrendin, ne yapıyor? Sleeping, ongoing explore. Okay. İki kişiyi mi göndersem acaba? Kışa da girdik abi. Ne yemek istiyorsa yesin adamlar ya. Ben ne yapayım? Deforme edilmiş yakıt. Git bakayım bir oraya. Aferin lan sana. Birazcık scrap ve yakıt getiriyor. Yakıt ve scrap bulmuş orada. O da onları getiriyor. Ne yapıyor bu? Şey yapıyoruz. He. Bu yapıyor. Oğlum iki tanesi amma sürüyormuş lan bunun yapımı. Harbiden çok sürüyor. Ya buraların bir de çatısı var. Abo, abo. Ne zaman gelecek bu? 3 saat sonra gelecek. 3 saat sonra kimi gönderebiliriz? Palet'i gönderebilirim tekrar. Palet'i kesin gönderirim bence. 23 tane var ya. Şu şeylerden farm yapmam lazım da tame'leyemiyorum bunları. Nerede o şişman domuz? Rita sıkıntılıymış. Bunu koyun, bunu ne olur sana. Aferin lan koyun sana. Seni göndereceğim lan. Hak ettin. Fuel tank debris. Bas git hadi koyun. Yani en şey o işlerinde şu an. En düzgün mü? En düzgün adam o. Sıcak içerisi. Ne sıcak ne soğuk. No, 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 no. Ne yapıyorsun? Ne yaparsan yapıyorsun. Bu sürekli burada unarmed mı? Ne demek lan unarmed? Silah gitti mi bunun? Vay be. Şimdi bizim silah kardeşlerimiz nerede? Aha, burada bir tane var. Railgun Sniper, al bakalım Rita. Expedition. Debris, I hear drumming noise. In frozen place, clank coughing. Jump over your cover. Surprise the creature. Surprise the creature lan. Fight! I was very tough fight. Was this sunset opportunity run away. Adam kaçmış. Kaçmak zorunda kalmış. Kaç saat? 3 saate mi gelecek? 3 saate gelecek. Kimi gönderebilirim? Dayı amcamızı gönderebilirim. Yapacağız yapacağız. Burayı da güzel güzel yapacağız. Gel bakalım. Geldi. Carter. Doldur bakayım bunu. Carter'ı göndereyim ben. Carter. Hadi bakalım. Başka yer yok mu ya? Sadece burası mı? Next. Ha, Lan ben bu yüzden mi acaba? Muhtemelen bu yüzden. Savage yapacakmış burada. Meteor araya diyor. Ben onu hiç görmedim arkadaşlar. Tamam, kusura bakmayın. Oradan değişiyormuş. Onu görmedim. Onu görseydim bazı şeyler değişebilirdi. Neyse, sağlık olsun. Üzmüyoruz kendimizi. Moral bozmuyoruz. <laughs> Geç fark ettim. Ne yapayım ama? Olur böyle şeyler. Carter gel lan buraya. Old equipment mı? Şimdi Carter da mı? Carter git değiştir üstünü oğlum. Hayvan gibi eşyalarımız var ya. Aferin lan sana Carter. 50 yakıt. Bunlar yetiyor bana ya her türlü. Kış geldi abi. İyi, içerisi 15-20 derece. Güzel. Burası da güzel. Kimi gönderebiliriz? Şimdi kimseyi gönderemiyoruz işte. O biraz üzücü olacak. Hangi ısıtıcı bozuldu? Hepsi çalışıyor lan. Ha, şu bozuldu. Tamam, bir şey olmaz. Carter gelirse Queen'i mi göndereyim? Queen'i gönder. Geliyor bak Carter. Şuraya gidelim. Shooting Stars. Carter kral doldur bakayım. Queen. Hadi git. Yeni insan bulmak için acaba şunları bir ben tekrar okuyayım mı ya? Expedition. Shooting Star. Tamam, oraya şimdi gidecek. Explore. Unlock new result. Yeni şeyler açıyormuşuz burada. Buradan yakıt buluyormuşuz. Buradan complete. Metal chunk. Okey. Ne getirecek? 1 saat. Bring in. 50 scrap metal getiriyor. Şu Expo'ya gideyim ben. Open a Expedition. Belki Carter gibi bir abim gelir. Kabını doldurdun mu? Rita git, sen git hadi bu sefer. Bir de Rita'yı gönderelim abi oraya. Önemli çünkü. Halut'un tekniklerini uygulayarak yapıyorum. Vay be. Rita 7 saate haber verecekmiş bakalım. Ne haber verecekse. Ama da bozuluyor ya. Carter bunu götür. Cloud. Güzel. Yeni remain. Okey. Şimdi şu güzel oldu. Pamuk bitkisi. Pamuk bitkisi iyidir. Ama işte nereye yapalım? Aha, balonu buraya yapayım. Pamuk bitkisi de burada olsun. 100 mü var? 1 saat. Ne bulur sizce? Bence hiçbir şey bulamayacak gene. La bir tane adam istiyorum ben. Bana bir tane adam bulsunlar. Aman aman. Değişik taş görmüş. Git oraya dedim. Collect bakalım. Birazcık değişik bazlı taş getiriyormuş bizlere. Gelmiş olması gerekiyor. Hadi in. 0 diyor. Ha, 7 saat. Şimdi oldu. Okey. Buraya eksi al. Aggressive Animals abi. Hemen de saldırmaya başladılar. Hemen başladılar. Kardeşim ellemeyin lan benim ısıtıcılarıma, ışıklarıma. Bundan ne anlarsın ki kanka? Bunda ne et var ne bir şey var. Metal parça yani. Sen böceksin lan. Bir böcek olarak iyi ki ateş etti de. Halit vur bakayım bunlara. Hadi git. Saçmalık ama yani. Bence saçmalık. Şimdi hepsi birbirini tedavi mi edecek? Carter'a veriyor. Palut Queen'e veriyor. Palut'u kim tedavi edecek? Palut'u da tedavi edin lan. Balon ablamız geldi. Balon abla. Balon abla bize ne getirmiş? Demir mi bu? Can be smelted. Ore. Metal ore. Ore deposit. Geç. Explore diyeceğim de. No fuel on the way. Ne? Ha, Queen yapacak. Palut sen gidersin bence. Palut yaparsın lan. Sana güveniyorum lan Palut. Herkes büyük sıkıntıya girdi ya. Kötü. Durumları kötü. Durumları kötü. Tır gitti abi. Bu içeri nasıl giriyor ya kuş? Bu kuşun burada ne işi var?
Ne. Harita sakinleştirmeye çalışıyor Carter'a. Sakinleşti. Hey. Şu kuşu vur bakayım Rita'la. Palut ne yaptı ki Palut? Ne, option sosyal. Carter'ı hiç sevmiyor lan herif. Ne. Adam harbiden Carter'ı hiç sevmiyor. Hadi Palut ya. Gitmedin mi? Bakayım. Şimdi gitti. Look, biraz baktım fakat hiçbir şey bulamadım dedi la. Geri mi geliyor şimdi? Returning. Aynen geri geliyor. Hiçbir şey bulamadı. Vay be. Oğlum çok değişik sesler geliyor buradan. Bunlardan öldürteyim mi kaç? Şimdi şunu huntlatayım bari. Carter'ı göndertebilirim. Ne oldu? Kuşu kestik mi? <laughs> Sanırım kuşu öldürdük. Palut gel bakalım geri. Hadi bakalım. Hala gelmedi. Lan bir toksik eksikti ha. Carter doldur bakayım bunu. Sonra da gideceksin. Dın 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 dın. Carter doldur. Carter gidiyorsun. Sizce ne bulacak ki? Bence hiçbir şey bulamaz bu. Tame olsaydı tame'leyecektim bunu da. Şu an tame herhalde daha getirmediler. Test aşamasında. Tame özelliği gelmiş diye duymuştum ama gelmemiş demek ki. Şu duman berbat bir şey. Kaç saatin var? 4. Okey. Sabah oldu, adam yeni yatıyor. Rita ağlıyor. <laughs> Kendine geldi. Illness Carter mı? Bir ışık bulmuş. Git bakayım oraya. Mystic Grove. I was light. Öldü mü la bu salak yoksa? Ne oldu la buna? Oğlum ölecek ha. Queen sen nasılsın? Tamam, ciğerlerinde sıkıntı var. Bunun midesinde sıkıntı var. Yani Carter çok değişik bir abimizsin ama. Mystical Grove parlaklık mıydı böyle? Öyle bir şeydi sanırım. Tam emin olamadım ama tahminimce o tarz bir şeydi. Gelsin bakalım da şimdi görürüz ne olduğunu. Rita bebeğim, taşı gel buraya, taşı koyun. Şöyle shift'le yapsak, kontrolle yapsak yok. Palut sen de bunları taşı. Carter ne zaman geleceksin? Carter 1 saat. Mistik parıltı ya da parlaklık öyle bir şey keşfetmiş. Onu getirmiş ama hani ne getirdi? Carter bilmiyorum, yazık Carter'a. Palut bunu götürseydi neyse. Palut mu tedavi ediyor? Çok ilginç. Palut sen biliyorsun ya. Sen gel bakayım bir doldur bunu. Haydi Palut, haydi Palut. Passive junk. Palut, Palut mu gitsin? Palut git lan. Yani gidecekse Palut gitsin abi. Son kez bakalım bu neyin nesiymiş. Kaç dakikası var? 10 saat. Yuh. Rita sen bu ağaçları kesiyorsun ama toplamıyorsun bak. Queen sen de onu yap da. Hey. 4 saat. 4 saat sonra uyuyor mu? Yazıyormuş aslında. Bu alet likit yakıtla çalışır. Oil ve şeyle yapabilirsin diyor. Yakıt olarak bunu kullanabilirsin diye yazmış adamlar. Ama dikkat etmedim ki. Space Junk. Dangerous mı? Senden boş geliyorsun. Allah Allah. Tehlikeli dedi, geri geldi. Yani bu bölümde adam bulmayı çok istedim.
Her bölümde olduğu gibi ama en çok bu bölümde istedim. Olmadı, bilmiyorum ne zaman yeni bir kişi katılacak aramıza, hiçbir fikrim yok. Arthur çünkü çok sıkıntılı bir abimiz ve sürekli agresif animal'lar tarafından tehdit ediliyorum. Bu defans nerede ya? Şöyle bir kapı mapı bir şey mi yapsam? Ne yapsam? Bundan yapıp etrafını bundan mı yapsam? Dur bakayım şu araştırmada ne var abi defans? Bir orbit radyo yapsın bakalım. Otomatik turret, ateş üfleyici, weapon smithing. Ha, bunları hep öğrensin. Birazdan gelecekler yani onları. %100 eminim. Kaç taneler? Biliyorum. Biliyor idim, biliyor idim. Vurun bakalım koçlar. Allah'tan sniper'ımız var da artık işte o stun'ımız kalmadı ya, o üzücü. Üçü de injure oğlum bunların. Oha, öyle gel. Gidin kanka, bunların hepsini bir kessene. Halit hepsini kes. Aynen, Carter ve şey büyük de onları bir kurtarmak lazım. Nice Queen. Kes bakayım sen bunlara 90 tane. Öyle aman aman bir şeyleri de yok bunların. Palet gitmek üzeresine. Heh, git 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 git. Onları koy da ondan sonra Tribeir. Queen aferin de yalnız amcayı baya baya tedavi etti ha. Palet Rita'yı tedavi ediyor. Oo, Carter büyük sıkıntılar içerisinde. Na, na, na. Yapacak bir şey yok. Diyelim ve bu bölümü burada bırakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim, katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.